Şu gazlardan nedeni, şu kirlilikten nedeni ortaya çıkmıştır. Ya da işte Türkiye genelinde atıyorum lösemi oranı yüzde bilmem kaçken işte Zonguldak bölgesinde e, bu oran şudur diye maalesef böyle bir çalışma göremedim. Sağlık Bakanlığı'nın halk sağlığı istatistiklerine girdim. Obeziteyle ilgili istatistik bulabildim ama bu sağlıkla ilgili şeyle ilgili bir istatistik bulamadım. Onun için araştırırken karşıma İngiltere'den bir örnek çıktı. İngiltere'de yapılan bir araştırmada motorlu araçların egzoz gazlarından yaydığı karbon monoksit ve bütadien gazlarının çocuklarda görülen kan kanserinin başlıca sorumlusu olduğu ortaya konmuş. Bu araştırma sonucunda bu gazlara maruz kalma ve dikkat edin, burada çok önemli bir nokta var ve bir akaryakıt istasyonuna beş yüz metre uzaklıkta yaşamanın, yani sadece fabrika dumanı değil, bir akaryakıt istasyonuna beş yüz metre uzaklıkta yaşamanın bir çocuğun kanserden ölme riskini on iki kat arttırdığı ortaya koymuştur. Bütadien denen bir madde işte savunuyor. İngiltere'de bunu bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında kanser ve lösemiden ölen on iki bin çocuk üzerinde yapılan bir araştırma sonucunda Knox isimli bir profesör önderliğinde bir ekip koymuştur. Bu çocukların evleriyle atmosferdeki kirlilik oranını karşılaştıran araştırmacılar, bu on iki bin çocuğun evleriyle atmosferdeki kirlilik oranını istasyon, diğer ulaşım merkezleri, işte bu diğer ulaşım merkezleri dediği zaman ist-, e, tren, otobüs vesaire, kirlilik kaynaklarından bir kilometre uzaklıkta yaşayan çocukların kanserden ölme riskinin daha fazla olduğu sonucuna varmışlardır. Aynı zamanda bu sadece İngiltere'de değil, Fransa'nın Nancy, Lille, Lyon ve Paris kentlerinde de, e, yapılan araştırmalarda garaj ya da benzin istasyonu yakınında yaşamanın çocukların lösemiye yakalanma riskini dört kat arttırdığını ortaya koymuştur. Bundan yıllar önce <clears throat> bir nedenle Almanya'ya gitmiştik. Çöp fabrikalarını, çöpü incelemek için. Sayın Valimiz bizi görevlendirmişti o zaman. Ereğli Belediye Başkanı Salih Posbıyık, ben Alaplı Belediye Başkanı ve Zonguldak Çevre Müdürü, e, ismini hatırlayamadım. Alzheimer yavaş yavaş yaşlılık başlıyor. Nazmiye Hanım, Nazmiye Uzun'la beraber e, gittik. Almanya'da bir hafta çöplerin imal edilmesinden, yani evlerde çöpün imal edilip e, en son e, noktada imha edilmesine kadar olan uzun bir süreci e, İnceledik. Çok detaylı inceledik. Yani evlerde e, çöp nasıl e, öğütülüyor, nasıl e, efendim e, ayrıştırılıyor, ayrıştırıldıktan sonra hangi aşamalardan geçiyor, e, evsel atıklardan, bitkisel atıklardan gübre yapılan fabrikalara gittik. Geri dönüşüm fabrikalarında arabaların nasıl söküldüğünü, kolilendiğini, ham madde hale getirildiğini gördük. E, biraz sonra bahsedeceğim. Pilleri yedi sekiz kat böyle o zaman naylona sarıp bir yere gömdüklerini ve oraya bir tabela koyduklarını, daha o zaman on beş sene önce henüz geri dönüşüme onlar da geçememişlerdi. Onları gördük. Çöp yakma fabrikalarını da gördük bu arada. Depolama alanlarını gördük. Çöp yakma fabrikalarını gördük. Çöp yakma fabrikaları e, eski bir nükleer santralı mı? E, herhalde çöp e, fabrikasına dönüştürmüşler. İnanın ayrıştırma falan yoktu. Kağıt, kutu ne varsa bütün çöpleri yakıyorlardı. Burada benim ilgimi çeken şey şu oldu. Fabrikanın giriş kapısında büyük bir, aynı böyle bir ofis, büyük bir genel müdürlük, bir de böyle fabrikanın ana nizamiyesi var giriş kapısında. Orada hatırladığım kadarıyla şu perde yüksekliğin büyüklüğünde, belki biraz daha küçük olabilir, bir ekran vardı fabrikanın girişinde, yol kenarında. Orada devamlı ekranda kükürt dioksit, karbon monoksit, karbondioksit, bilmem ne, silisyum filan bir takım maddeler ve karşılarında rakamlar vardı. O ilgimi çekti. Ee, devamlı ölçümleri, fabrikanın çünkü bacası devamlı orada e, çöp filan yaktıkları için orada yakılan şeylerin, havanın ölçümlerini yapıp orada yansıtıyorlardı devamlı. Halka açık bir şekilde gözüküyordu. İnşallah bir gün Türkiye'de de bunları ülkemizde görürüz.